Gidebiliriz artık İrfan.
Aferin lan Takoz.
Eyvallah. Hadi bakalım. Sıra sizde. Hadi bakalım. At sıkıyorsa.
Atamayacak.
Atsana lan!
İrfan çok vurdu mu sabah?
Bir kere de biz kazansak keşke.
Nasıl kazanacağız ki? Olmaz be. Nasıl vuracağım oğlum ben?
Vurursun sen. Boşuna mı ıska diyoruz?
Ama Şerif bulaşmayın dedi.
Şerif görmez. Hadi bu ıska. Gösterelim şunlara günlerini. Bir kere de biz kazanalım. He? Çok bir şey istiyorum.
Tamam. Takoz abi.
Ne var lan?
Şey ben gönüllüyüm.
Yavaş. Güveniyorsun ha kendine. Büyütelim o zaman iddiayı. Vurursan siz kazanmış olursunuz. Hatta çıkacağım ortaya. Buranın en şerefsiz köpeğiyim diyeceğim.
E peki vuramazsam?
Sürpriz olsun. Kaybedince öğrenirsiniz. Kabul mü?
Tamam.
Kasap.
Kasap mı?
Ne oluyor be burada?
Arkadaşın gönüllü oldu Şerif. Bas geri.
Si.
Oley be! Oley! Biz kazandık! Biz kazandık! Biz kazandık! Biz kazandık! Biz kazandık!
Ee, hadi bakalım Takoz. Söz verdin.
Ben buranın...
Senin en yüksek sesin.
Bu mu? Ben buranın en şerefsiz köpeğiyim!
Belki mi olur? Belki bu sefer biz kazanırız.
Kazanacağız kardeşim, merak etme sen. Dükkana gidip şu malzemeleri alalım da.
Sonra nereye gideceğiz?
Şerif'in dediğine göre İrfan birazdan restoranda olacak. Restoranda basacağız onu. Iska! Her şey hazır mı?
Hazır.
Silahlar?
Arabada.
Araba?
Kapıda.
Sen?
Burada.
Niye?
Ne niye?
Fırla lan fırla, İrfan'a gidiyoruz oğlum, İrfan'a.
Oo, İbrahim ne haber? He? Ne yapıyor Gülten? Aldın mı kızı? Aa bak benim adam da burada. Demek ki seninle işim kalmadı.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Hayırdır aga? Ne buldum sanıyorsun yine?
İrfan'dan uzak duracaksın.
Ha.
Söyleyeyim de tehlikeli adamdır İrfan. Hele onun gibi işler falan yapacağım diyorsan harcar seni.
Ee?
Neyse lan neyse o işte. Peşinde dolaşma, ona buna da sorma. Ha bu arada kimle konuştuğuna da dikkat et, telefonun dinleniyor. Ne bakıyorsun oğlum?
Aga sen yardım mı ediyorsun bana? Harbiden ediyorsun. Niye ama? Niye, niye? Sen niye yardım ediyorsun bana?
İndir o sesini, polisle konuşuyorsun hala. İkimiz de sokaktan geliyoruz Bilal. Görüyorum oğlum ben seni. Harcatacaksın lan kendini, yazık.
Basmadı benim kafa. Sen niye yardım ediyorsun bana?
Çünkü ben de serseriydim senin gibi. Ama bak şimdi toparlandım, üniformalı oldum. Senin gibi arabada saklamıyorum aleti bak. Böyle göğsümü gere gere belimde taşıyorum.
Ha, sen kendini bana benzetiyorsun.
Kes. Senin için diyorum. Çık o çukurdan Bilal. Çünkü ben çıktıysam herkes çıkar.
Dur bir dakika, dur, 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 dur. Sen şimdi beni yakalamaya çalışmayacaksın mı artık?
Dosya artık cinayette.
Az çakal değilsin lan gurur. Ben yakalayamıyorsam kimse yakalayamasın diyorsun değil mi?
Hadi eyvallah.
Duydun mu adamı? Vazgeçiyoruz mu İrfan'dan?
Arabaya, ıska arabaya. Adam gitti bile restorana.
Neye devam mı edeceğiz?
Hararet mi yaptın sen? Yapma aga. İçin rahat etsin. İrfan bugün ölecek.
Ne yapıyoruz şimdi?
Sen hiçbir şey yapmıyorsun, burada bekliyorsun. Ben İrfan'ı vurduktan sonra olur da temiz çıkamazsam...
Sarı mı?
Sarısı marısı yok, bir kesme lafım var. Tek tabanca gireceğim çıkacağım, o kadar. Kolla beni yeter.
Sarı.
Ne?
Bak ben bunları senin için yapıyorum. Şerif duyarsa ikimiz de öldürecek demiyorum. O zaman sen de benim için bir şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
Sağ salim geleceksin. Tamam? Sağ salim. Bir şey olursa da benim hakkım sana helal kardeşim. Sen de hakkını helal et.
Hayda. Ne hakkı ne helali ya. Gireceğim çıkacağım tamam.
Lan bu da...
Abi ne yapıyor müşterilerin ortasında ya? Afiyet olsun abi. Pardon. Güzel mi çorba?
Güzel.
Evet. Nasıl yapacağız şimdi?
Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya. Allah'ım ne olur ne olur. Arama dedi. Arama dedi adam. Ya ben daha yeni bulmuştum be Gülten'i.
Yakıyor ortalığı, yakıyor yemin ederim.
Hayırlı işler. Bak sen bak, dalgana bak.
Sonunda kavuştuk. Hadi.
İnsan evladı.
Heh. Bak nasıl tanıdın. Daha dur. Daha ben sana neler hatırlatacağım. Ama öyle Özcan gibi hemen gitmek yok.
Sık ulan. Adam değilsin sen. Adam olsan helada sıkıştırmazsın.
Niye? Hela iyi değil mi? Bak benim elimde ne var? Senin elinde ne? Hadi İrfan, herkesin tuttuğu kendine. Sana da böyle elin ölmek yakışır takoz.
Niye? Niyesini söyle. Ne istiyorsunuz benden?
Geri getiremeyeceğin bir şey. Asla geri veremeyeceğin bir şey.
Abi dışarıdan aradılar. Bir araba varmış ileride. on dakikadır öyle duruyormuş.
Ee, duracak tabii. Patinaj mı çekecek?
Abi kaç! Lan silahımı ver bana! Sen ne değil işim İrfan'la! İrfan'la! Dur!
Ne oluyor lan?
Lan!
Oradan çıktı abi.
Çekil lan, çekil!
Adamı al. Dışarıdaki adamı al.
Hop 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 hop. Yaklaşma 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 yaklaşma. Dur orada kal.
İbo! İbo kaç! İbo!
Yok bir şey olmadı, bir şey, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey, bir şey olmadı, bir şey, bir şey, bir şey olmadı. İbo, İbo, İbo. Kardeş.
Ne yapalım? Nereye? Ha, tamam. Bas bas depoya gidiyoruz.
Kardeş. Vuruldum mu ben şimdi?
Tamam, kes sesini. Zaten kan kaybediyorsun. Kes.
Ama olmaz ki. Daha yeni bulmuştum.
Şimdi Ahu arıyor. Bitmeyecek değil mi?
Ver ben konuşayım istersen. Ahu kızım. Ne?
Ne oldu damat? Damat ne oldu? Alo Ahu.
Ecevit. İbo'yu vurmuşlar.
Ne?
Geldi mi size bu tariflerde biri? Geldi mi? Tamam. Böyle biri hiç gelmemiş hastaneye.
Kardeşimi vurdular Şerif, yardım et ne olur.
Sakin sarı.
Ya ben dedim İrfan'ı öldüreceğiz bugün dedim. O da geldi. Ben beni yalnız bırakmamak benim suçum.
Sonra Bilal, sonra bak bana şimdi topla kendini, sorularıma cevap ver. İrfan'ı vurmaya gittiniz. Sonra ne oldu? Nerede şimdi İbo?
İbo, bu vurdular. İrfan, İrfan'ın adamları aldılar onu.
Emin misin peki? Gördün mü gözünle? Vurdular mı?
Buradan.
Nereye götürdüler?
<laughs> Bilmiyorum, aldılar götürdüler herhalde. Kapattılar bir yere.
Tamam tamam bulacağız bulacağız İbo'yu, her şey yoluna girecek. Düşünmem lazım, düşünmem lazım bir dakika. Çözeceğim. İrfan'ı arayacağım. Hasan. Of. Ben gidiyorum. Ofis, depo, bildiğim her yere bakacağım. Sen de sokaktan öğren. İlla bir bilen vardır İrfan'ın zula yerlerini.
Ben biliyorum ben öyle birini.
Ben de geleceğim.
Hayır, Şerif'le gideceğim. Her yanımda bela var kızım, görmüyor musun? Ben kötülüğü çekiyorum. Şerif'le git de bari sana bir şey olmasın.
Ha, var mı bir haber? Bir şey öğrendin mi? Ha dur, Ecevit geliyor. Tamam arayacağım.
Yok, burada da yok. Her yer kapı duvar.
E polise gidelim.
Ne diyeceğiz? İrfan'ı öldürmeye kalktık. O da kardeşimizi vurdu mu diyeceğiz?
E ne yapacağız Ecevit? Nereye gideceğiz? Adam kan kaybediyor diyor. Bir şey olacak çocuğa.
Yahu tamam, dağılmak yok.
Ya hayır, İbo olmasın ne olur, İbo olmasın. <laughs> İbo yapamaz ki. <laughs> Tek başına orada acı çekiyor, biz burada kapı.
Tamam canım benim, İbo'ya bir şey olmayacak, söz.
Nereden biliyorsun ya? Sen nasıl böyle durabiliyorsun?
Dururum ben, seni de tutarım. Daha önce tutmadım mı? Hadi, hadi ne olur.
Tamam. Tamam, ne yapacağız?
Yardım isteyeceğiz. İrfan'dan daha güçlü birinden yardım isteyeceğiz. Başka çaremiz yok. Hadi. Hadi bin ne olur.